Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen gazetelerinden The Washington Post, Rusya'nın savaşa devam etmenin maliyeti artmadıkça barış yapmayacağını belirterek Trump'ın Zelenski Moskova ve Petersburg'a saldırılar düzenlemeye çağırdığını söyledi. Başkan olmasının ardından savaşları sona erdireceğini söyleyerek göreve başlayan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Rusya savaşında yeni bir boyuta geçiyor. Rusya lideri Vladimir Putin'den ateşkes ve kapsamlı barış anlaşması girişimlerine beklediği yanıtı alamadığını belirten Trump, şimdi de Rusya'nın başkenti Moskova ve Petersburg'un vurulması gerektiğini belirtti. Cumhuriyetçilerden gelen Rusya'ya baskıyı artıralım yaklaşımına yeşil ışık yakarak Ukrayna'ya yeni silah tedarikini başlatan Donald Trump, diğer taraftan ise Kremlin'e savaşı bitirmek için 50 günlük süre verdi. Trump, barışın sağlanmaması halinde Rusya ve ticari ortaklarına %100'lük ek gümrük vergisi uygulayacaklarını açıkladı. İkincil vergiler kapsamında Rusya'nın ticaret ortaklarını hedef alacaklarını söyleyen Trump, ikincil vergilerin uygulanması için kongre onayının gerekmediğini belirtti. Trump'ın Rusya'ya yönelik baskıları konuşulurken, Amerika Birleşik Devletleri medyası dikkat çeken bir iddiada bulundu. The Washington Post gazetesi, Trump'ın Ukrayna'ya geçen ay İran hedeflerine karşı kullanılan Tomahawk seyir füzelerini de göndermeyi düşündüğünü, bunların Ukrayna'dan atılması durumunda Moskova ve St. Petersburg'u vurabileceğini yazdı. Trump'ın geçtiğimiz gün yaptığı görüşmede Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski sıkıştırdığını belirten Washington Post, Trump'ın Zelenski'ye Moskova'yı neden vurmadığını sorduğunu, Zelenski'nin ise, "Bize silahları verirseniz vurabiliriz," dediğini ifade etti. Bu cevabın üzerine Trump'ın Putin'e daha fazla baskı yapılması için sadece Moskova'ya değil, St. Petersburg'a da saldırılar düzenlemesi gerektiğini söyledi. Washington Post, Trump'ın Rusya'ya karşı gerilimi artırma nedenlerini ise şu üç maddeyle sıraladı: Putin'in kendisine saygısızlık ettiğini, barış yapmaya hazırmış gibi görünüp Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın ateşkes çağrısını görmezden geldiğini düşünüyordu. Amerika Birleşik Devletleri askeri gücünün İran'a karşı B-2 bombardıman uçakları ve Tomahawk füzeleri kullanmadaki etkinliğini görüyordu. Putin'in ancak daha fazla güçle tehdit edilirse müzakere edeceğini düşünüyordu. Rusların da dediği gibi, Trump gerilimi yatıştırmak için gerilimi tırmandırmaya karar verdi. Trump'ın savaşı bitirmek için yaptığı gerilimi ve savaş maliyetini artırma yönteminin büyük tehlikeler barındırdığını belirten Amerika Birleşik Devletleri medyası, Trump, Putin'in daha fazla baskı olmadan taviz vermeyeceğini kabul ederek doğru bir tercih yaptı. Ancak başkan aynı zamanda riskleri bilinmeyen, tırmandırıcı bir yola da girdi dedi.
The Washington Post, Trump'ın pazartesi günü Oval Ofis'te cevaplamak istemediği tek sorunun, Putin gerilimi daha da tırmandırmaya karar verirse, buna karşılık ne kadar ileri gitmeye hazırsınız sorusu olduğunu belirterek bana nereye kadar gibi bir soru sorma, diye çıkıştığını ve ben sadece savaşın bitmesini istiyorum dediğine dikkat çekti.